Sigorta, pandemi, mesafe, maske, müzik. Yazın bari ya. <laughs> Okay.
Nasıl aklına tutacak valla? Bak kelimeyi söyleyin oraya geçsin.
Aynen, aslında bir kaleme kalem şey yazabilir misiniz?
Aslında daha fantastik bir şey geldi aklıma. Sen başla. Onlar bir kelime söylesin, oraya doğru döndür orayı.
Tamam.
Ondan sonra bir kelime daha gelsin oraya doğru. Böyle saatlerce söyleyelim. Bir saat gider <laughs> herhalde.
Bakalım.
Aynı akorları gönderiyorum.
Farklı bir şey yap istiyorsan.
Tamam, ne yapalım? Aynısını göndereyim falan diyorsun.
<laughs> Aynısını
<laughs> Şimdi bir, bende de bir tane hazne var diyormuşum. Bu yani. Dur bakayım, tamam.
Bu mesafe fazla. Bu mesafe fazla sana. Pandemi değil. Gönülden biraz daha uzağa. Biraz uzağa.
Değiştiriyorum.
Maskeler takıp yüzüne yine geziyor musun benimle bir de?
Kelime gönder.
Geliyor.
Gönder. Sigorta.
Dalattım kalbimi. Bir daha acıtamazsın beni. Pandemi gibi sardın şu beynimin içine. Maskeli gez bir aşk ama çalmıyor. Neden yapmıyorsun bunu?
Evet. Orayı ne yapacağımı şaşırdım.
Beni gömerken iyiydi dinle.
Aa!
O videoyu,
Gömmedim dedim, gömmedim ben artık. Aa!
o videoyu unutmadı.
Ben de unutmadım aman. Özür dilerim.
Beni nasıl gömdüğünü unutmadı.
<laughs> Unut artık.
<laughs>
Feride. Kelime.
Sarıl bana ruhum diyormuşum.
<laughs> Sarıl bana ruhum.
Ne olur sev beni.
Ser beni. Ey ey ey.
Bulutlar geçti üstümden.
Yıldızlar geçti.
Ve o gençlik yıllarında senle biz. Seni ölmüş sandım ruhum. <laughs> Özür dilerim Yaşar Kurt.
Başka kelimeniz yoksa bitiriyor.
Özür.
Olimpiyat. Oh my gosh.
Acımasız bir ekibin var.
Çok. Çok. Gerçekten beklemiyordum sizden.
Olimpiyat.
Kendiniz yapın. Ey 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 ey.
O o o. O o olimpiyata. Yo yo yoruldum.
Oo.
Kalbim bu o. <laughs> Ya biz de daha fazla acaba zirvede mi bıraksaydık?
Yo, ben çok iyi ya. Gene çok iyi. Alkış. Hak.